Hayır efendim. Ben kabul etmiyorum. O düğün yapılacak kızım. Yapılacak.
Anneciğim. Ya anneciğim. Ya kusura bakma ama ben bir yetişkinim. Ya bu seni hiç ilgilendirmez. Tamam mı? Biz Ahmet'le kararımızı verdik. Düğün falan yapmayacağız. Nereden biliyorsun? Ya biz balayı yapmak istiyoruz. Ben belki Avrupa'yı görmek istiyorum. Allah Allah.
Aa, aa, Avrupa'ymış. Kızım, Ahmet'le değil de o zengin nişanlınla eğer evlenseydin Avrupa'yı da Amerika'yı da Çin'i de Japonya'yı da görürdün. Hatta Ay'a bile gidebilirdin. Ama nerede o kafa?
Hiç o kafa bende yok gördüğün gibi. Ben Ahmet'i sevdim, evlenmeye karar verdim ve düğün falan da yapmıyorum. Sen de bana kabul etmiyorum falan deme artık.
Kızım, kızım. Bak düğünsüz evlenilmez. Ayıptır. Ele güne karşı düğünsüz benim kızım gelin gitti dedirtmem.
Ay delireceğim.
Dedirtmem. Olmaz böyle bir şey.
Ay ay.
Ay.
Neymişsin sen? Neymişsin? Öf ya.
Neymişim?
Gidiyorum.
Güle güle. O düğün yapılacak.
Necla, sinirlenince ne kadar güzel olduğun farkında mısın?
Efendim. Muzaffer.
Ee, biliyor musun bu sinirle güzellik yarışmasına katılsan hem birinci, hem ikinci, hem üçüncü, hatta şampuan güzelliğini de kaparsın.
Muzaffer. Muzaffer. Bırak şimdi bunları. Bırak şimdi bu safsatayı da. Gel şu düğün işini konuşalım. Yani madem erkek tarafı bu düğünü yapmayı kabul etmiyor, o zaman biz e, parasını diyorum acaba biz versek de yapsak. Yani e, herkese karşı çok ayıp olacak bu düğünsüz olur mu eşe dosta karşı?
Ama bir dakika rica ederim. Şimdi e, ben e, ne yaptım biliyor musun?
Ha.
E, kazana su koydum, altında yaktım.
Aa, ilahi vallahi Muzaffer yani hiç işin yok. Ay. Muzafferciğim bak demin söylediğim sen benim ciddiye al. Gel bu işi biz aramızda konuşalım. Yani düğünün parasını biz verelim ve yapalım. Olmaz. Kabul edemem.
E, düğün yapmasak dünyanın sonu mu olur yani?
Öyle mi?
Evet.
Yani yapmasak da olur düğünü. Yani o zaman suyun altını da kapatsak dünyanın sonu mu olur? Ha?
Ama su ısınıyor Necla. Şey...
Bak, bak başım ağrıyor Muzaffer. Başım ağrıyor. Yani bu düğün yapılıncaya kadar da vallahi benim başım ağrıyacak. Hep ağrıyacak.
Ama e, Necla... E, e, ama kazan e, su sıcak e, ısındı yani.
İyi. Kapat.
Ama Necla... Öf, tamam ben e, kazanın altını söndüreyim bari.
Ama bu ne iyi bir fikir ayol. Kapat suyun altına.
Kapattım, kapattım.